Limoncular, marulcular buyurun.
Marul açalım mı temizlensin mi? Pazarı! 1 lira, 1 lira!
Evet, yerli muz bontacının birine buyurun.
Piyasa.
Palamut'tan sonra hamsi bollulaştı. Tezgahta da yerlerini falan almaya başladı. İnsanlar da özlemişti zaten. Palamut'un yerini hamsi aldı diyebiliriz yani. Tabii bol olarak hamsi var. Diğer balıklar da var ama tercih edilen tabii ki de her zaman hamsi.
Peki hamsiyi kullanan kar suyu kaçtı mı?
Kar suyu kaçtı mı derken o nasıl diyeyim değişik bir tabir. Yani denizde su derecesi soğuduğu zaman zaten aynı hamsi de şu an yağlı. Aynı görevi görüyor yani aynı şey oluyor yani. Fiyatlar normal. Yani nasıl diyeyim birkaç gün hava biraz müsaade etmiyor. O yüzden 40 lira 50 lira hamsi, 20 lira 25 liraya kadar düştü de oluyor. Diğerleri de mezgit 50 lira, istavrit 60 lira. Yani balık iyi durumda. Fiyatı da gayet iyi.
Çekmeyeceğiz diyebilir miyiz?
İnşallah çekmeyiz onu diyemeyiz de ama şu an hamsi biraz bollaştı palamuttan sonra. Ve devam ediyor. Palamut bitti. Palamut bitti. Ama bu senede zaten çok da sürdü. Normal sürmesinden biraz daha sürdü. Herkes de palamuta doydu. Dolaplar doldu. Palamut da tam palamut sezonu yaşandı bu sene yani.